Raphael Onyedika, 19 Nisan 2001 doğumlu. Nijeryalı. Modern futbolun en sessiz ama en kritik rollerinden birini oynayan bir ön libero. Onu izlediğinizde, ilk anda manşetlik hareketler görmezsiniz. Ama maç bittiğinde, skor tabelasına değil, oyunun dengesine baktığınızda neden bu kadar değerli olduğunu anlarsınız. Çünkü Onyedika, oyunu bağlayan oyuncudur. Savunma ile hücum arasındaki görünmez köprü. Kariyer yolculuğu Danimarka'da şekillenir. Fiziksel gücün, taktik disiplinin ve pres yoğunluğunun yüksek olduğu Midtjylland'da temellerini atar. Ardından Club Brugge gelir. Avrupa temposuna alışkın, oyun disiplininden taviz vermeyen bir kulüp. Bu kulüplerin ortak noktası nettir. Yüksek tempo, sert pres ve pozisyon disiplinine mutlak sadakat. Onyedika'nın futbol karakteri tam olarak burada oluşur. Verilere baktığımızda, maç başına ortalama 55 ila 75 pas denemesi görürüz. Pas isabet oranı, çoğu sezonda %87 ile %91 arasındadır. Bu rakamlar şunu söyler. Top onun ayağına geldiğinde, oyun durmaz. Panik olmaz. Geri kaçmaz. Top güvenle dolaşır. Savunma verileri daha da net konuşur. Maç başına ortalama 2,5 ila 4 top kazanma. 1,5 ila 2,5 top kesme. Ve düşük faul oranı. Onyedika'nın farkı tam burada ortaya çıkar. Sertlikle değil, zamanlamayla savunur. Rakibe çarpmadan, pozisyon alarak topu kazanır. Bu da kart riskini azaltır. Takımı eksik bırakmaz. Isı haritaları incelendiğinde, en yoğun olduğu bölgenin, savunma hattının hemen önü olduğu görülür. Rakip 10 numaraların oynamak istediği alanlar Onyedika'nın kontrol alanıdır. Bu sayede rakip oyun kurulumları merkezden tıkanır. İkili mücadele verileri, maç başına 6 ila 9 arasındadır. Kazanma oranı %55 ile %60 bandında seyreder. Bu oran, bir ön libero için istikrarlı ve güvenilir bir seviyedir. Fiziksel temaslardan kaçmaz ama dengesiz de değildir. Pas yönüne baktığımızda, Onyedika sadece yan pas yapan bir oyuncu değildir. Maç başına ortalama 4 ila 6 dikine pas, 2 ila 3 3. bölgeye giriş pası. Yani, sadece savunmaz, oyunu ileri taşır. Pres altında top sürme verileri de dikkat çekicidir. Maç başına 1 ila 2 başarılı dribling. Dar alanda vücudunu kullanarak pres kırma becerisi. Bu özellik, yüksek baskı yapan takımlara karşı altın değerindedir. Fiziksel özelliklerine baktığımızda, 1.84 boy, uzun bacak yapısı, geniş adım aralığı ve güçlü gövde dengesi. Bu yapı, hem alan kaplamasını artırır, hem de geçiş savunmasında büyük avantaj sağlar. Koşu mesafesi, maç başına ortalama 11 ila 12 kilometredir. Yüksek yoğunluklu koşu sayısı fazladır. 90 dakika boyunca tempodan düşmez. Bu yüzden, oyundan kopmaz. Top kaybı sonrası reaksiyon süresi kısadır. Geri koşu verileri, ikinci top kazanımları, bu refleksi net şekilde doğrular.
Zayıf yönlerine geldiğimizde, skor katkısı ön planda değildir. Gol ve asist sayıları düşüktür. Son pas tercihlerinde, zaman zaman fazla güvenli kalabilir. Bu da hücum riskini azaltır. Ama bu durum, rol tanımıyla doğrudan bağlantılıdır. Sakatlık geçmişi genel olarak temizdir. Uzun süreli kopuşlar yaşamaz. Bu da sezon içi süreklilik açısından teknik direktörler için büyük bir artıdır. Mental yapısı sakindir. Baskı altında panik yapmaz. Top saklar. Oyunu yavaşlatır. Takımına nefes aldırır. Özellikle derbi ve Avrupa maçlarında bu özellik çok değerlidir. Türk takımları açısından bakıldığında, orta sahada denge arayan, tempolu oynayan, ön alan presi yapan takımlar için ideal bir profildir. Yanında yaratıcı bir 8 numara ile oynadığında, oyunun merkezi tamamen kontrol altına alınabilir. Sonuç olarak, Raphael Onyedika, manşet oyuncusu değildir. Ama şampiyonluk oyuncusudur. Skor yapmaz ama skorun gelmesini mümkün kılar. Raphael Onyedika, koşar, keser ve oyunu sessizce yönetir.